Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın bakayım?
İyi olmaya çalışıyorum. İyiyim. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Tabii yıllar var Burdur'dan Denizli'ye ve yani ne derler onu, gençlerin, çoluğun çocuğun daha okuma yazmayı sökemediği dönemde bankacı oldun ve çok işler yaptın zamanın behrinde, eski zamandan bugüne.
Evet. Öyle oldu artık.
Ve neredeyse Denizli'nin, mahallenin hani o bilen insanı, danışılan insanı, sohbet erbabı bir insan olarak yılların geçti.
Öyle oldu artık. Öyle gerekti. Öyle oldu artık.
Neler diyeceksin? Tabii bundan 6 ay önce bir ameliyat yaptık. Çoktan yarım yıl oldu. Klatskin tümöründen aha ameliyat olamaz derken çocuklar buldu, bizim yanımıza getirdi seni.
Evet.
Ameliyatını yaptık. Bugün de kontrole geldin.
Evet.
Tomografini gördüm, güzel gözüküyor. Kemoterapin de bitti, o da iyi oldu.
Evet.
Sonucu itibariyle de bu Klatskin tümöründen güzel bir ameliyatla mutlu bir süreç yaşıyorsun.
Çok şükür.
Klatskin tümörü çok bilinen bir hastalık değil.
Evet.
Dolayısıyla adını bile insanlar Google'dan bakıyorlar.
Ben anlatmakta zorlanıyorum sıradan bir kişiye.
Dolayısıyla da insanlar bu bilgilere sahip olmadığı için de bazen metal stentler, bazen plastik stentler, bazen ERCP ile, bazen PTK ile bu Klatskin tümöründen kurtulacağız diye uğraşıyorlar.
Evet.
Sarılıktan kurtulacağız diye uğraşıyorlar. Sen neler yaşadın ve neler önerirsin ve bugün kendini nasıl hissediyorsun? Biraz da böyle bizim mutlu o yerel, o samimi dilinle dinlemek isteriz.
Ben artık bir takım bir yerlerde tedavi görmeye çalıştım. Fakat en sonunda bu tarafa yönlendirdiler işte. İş nasip buradaymış. Fazlalık burada alındı. Evet, bilenler, işin ehli olanlar bir tomografilerden, efendim BT'lerden, çekilenlerden duruma göre konuldu, teşhise göre de bu tarafa yönlendirildi.
Hocalar yönlendirmişti seni buraya.
Evet.
Peki sen hocalar yönlendirmese burayı tek başına kendin Denizli'den bulabilir miydin?
Zamana bağlı, kısmet böyleymiş. Bulurdum bulmazdım. Şimdi geride kalmış bir olay.
Yani bulurum desen de tabii internette araştırdım.
Tabii bulurum desem de mesela tabii tavsiye şart.
İlle tavsiye şart değil mi? Yani en azından bilinçli hocaların tavsiyesi kıymetli bu işte gibi geliyor bana.
Evet, tabii.
Sonra buraya geldin, detaylı olarak filmleri yeniden değerlendirdik.
Evet.
Sonra gördük ki Klatskin tümöründen çoklu kanal tekniğiyle, o bizim Ünal Aydın tekniği olarak bilinen teknikle ameliyat olabilirsin dedik.
Evet.
Sen olayı detaylı bir şekilde mütalaa ettin ve inceledin kendin, çünkü kendi değerlendirmeni yaparsın.
Düşündük, değerlendirdik. Evet, çok çocuk baktık, değerlendirdik.
Ve
Sonunda kararı verdik.
sonra da dedin ki ameliyat olalım ve tekrar geldin ameliyat olmaya.
Evet.
Ve Klatskin tümöründen ameliyat oldun.
Oldum, evet.
Ameliyattan sonra da nasıl geçti günlerin? Ameliyat mesela kaç gün hastanede kaldın?
2 gün hastanede kaldım. Üçüncü gün çıktık işte, malum taburcu olduk. Ondan sonra şimdiye kadar da biraz orada ufak tefek kontroller, kemoterapi derken ayaktayım yalnız.
Evet.
Çok şükür.
O 2 günden beri hep ayakta mısın?
Ayaktayım.
Hiç ameliyattan çıktın, 2 günde taburcu oldun, 3.
Evet.
günde daha doğrusu. 2 gece yattın burada. Klatskin tümörü gibi çoklu kanal rekonstrüksiyonu ameliyatın toplam 2,5 saat sürmüştü. Sonra hastanede de 2 gün kaldın, yaşına başına rağmen.
Evet.
Sonra da taburcu oldun, Denizli'ye gittin.
Evet.
Yaklaşık 6. aya giriyoruz, 5 ay içindeyiz.
Evet, öyle 5. ayı doldurduk.
Doldurduk, 6. ayın içindeyiz. Ve ondan sonra da o ameliyat olduğun günden beri hastaneye sadece kontrollere ve kemoterapi almaya gittin.
Evet.
Başka hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Başka çok kayda değer bir sıkıntı yok.
Peki kendi ihtiyaçlarını, kendi gündelik ihtiyaçlarını, namazını, abdestini, oturmanı, kalkmanı, evdeki şahsi ihtiyaçlarını
Tabii. Aktiviteler yapmayı gayret ediyorum.
hepsini.
Evet.
Bravo.
Yürüyüşü bir şeyi, bir takım buradaki tavsiyeleri yeme içmede tavsiye ediyorum. Yani edilen tavsiyelere uymaya çalıştım. Çok bir yıl önceki aktivitemi buldum yani. Yürüyorum da, işimi de görüyorum, geziyorum.
Neler yapıyorsun özel olarak? Bir günün nasıl geçiyor anlatsana. Sabah kalkıyorsun.
Ya kahvaltıdır derken bir şeyler oyalanıyorum. Avluda, bahçede. Öğleyin oluyor.
Bahçede neler yapıyorsun mesela?
Gazel topluyorum bugün.
Hı.
Yani güz zamanı mevsim gereği gazeller var. Komşu yanımda, önümdeki evdeki bir yerdeki veya birkaç saksıda çiçek var. Yetiyor, artıyor bile, zaman bile bulamıyorum.
Bahçeni düzenliyorsun.
Bazı pazara da giderim, taşıyabileceğim kadar
Gençler bilmez gazeli. Gazeli sonbahar yaprağı olduğunu söyleyelim.
yaprağı, evet tabii.
Özellikle kavak yapraklarını gazel denir.
<laughs> Evet, daha ziyade, evet.
Gazel. Bak ben biliyorum.
Tabii.
Tabii gençler bak bilin, sonbahar yapraklarını bizim Ege bölgesinde gazel denir. Gazel. Gazel, hazal, o sonbaharın ses tınıları aklınızda kalsın.
Evet.
Hüzün, orada Z biraz biraz kalbimizin sızladığını hissettirir. Gazel de oradan kalsın aklınızda. Sesin gılanklarını merak edin. Demek öyle sabah kalkıyorsun, kahvaltıdan sonra bahçeni düzenliyorsun. Çiçeklerini, yapraklarını.
Orada işte bazı günler pazara gidiyorum, bir şeyler alıp geliyorum ihtiyaç kadar.
Evet.
Akşam oluveriyor ya, pek sorun yok bana göre. Oyalanabiliyorum yani, zaman geçirebiliyorum.
Evet. Topluma karıştığın noktalar nereleri? Pazar haricinde.
Pek çok karı yani pazara gidiyorum ama bir maskeli gidiyorum. Kendimi korumaya çalışıyorum. Çok kalabalık düğün derneğe gitmemeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar.
Evet.
İşte bu şekilde yaşam, günler gelip geçiyor, geçti.
Çok tabii ki çok güzel. Bu arada aslına bakarsan tabii bizim yerli insanlarımız bir röportaj sırasında ve de bir efendime söyleyeyim söyleşi sırasında ciddileşir. Halbuki sen çok esprili bir adamsın. Biz şu anda röportaj sırasında biraz ciddileştiğin gibi. Bizim Bilge'yi takılıyor musun bu akşam gün batımı resimleri paylaşıyor diye hakkımı isterim diye bir onu anlat.
Tabii Denizli'den geliyoruz, denizimiz yok. Buradaki denizi görünce iş değişiyor tabii.
Ee, e,
Biz de orada mı olsaydık diyorum.
Kıskanıyorsun biraz.
Kıskanıyorum tabii. Onu orada hakkımı isterim ondan.
<laughs> Çok tatlı. Çok çok. <laughs> Ama hep böyle çevrende inceden böyle zeka içerikli esprilerini biliyor işte.
Yani vardır, eksik değildir tabii. Çözmeye çalışırlar. İmalı olarak söylerim de çözerler yalnız sonunda.
<laughs> Çok tatlı. Peki bakalım. Çok gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Hem giyiminden, sağ olun, hem giyiminden hem kuşamına kadar hem de duruşuna kadar kendi o yöremizin o asaletini tüm stilinle taşıyorsun.
Size de elinize sağlık. Çok şükür taşımaya çalışıyorum.
Allah bereketini daim etsin.
Sizlerin de Allah işlerinizi rast gidersin.
Biraz önce torununla tanıştım. Beden dilin ona da geçmiş gibi.
Birazcık tabii 24 saat beraberiz olsun o kadar yani.
Azıcık azıcık oturup kalkması sana benzemiş.
<laughs> Evet.
Gel bakayım bir buraya. Sen de çık buraya bakayım. Gel. Dedene sarıl bir. Ha? Tam deden kaç yaşındasın bakayım sen? He?
İşte 14 bitecek, 15'e gireceğim.
15'e mi gireceksin? Dedeni seviyor musun?
Seviyorum.
Deden sağlıklı. Onun her dediğini yapıyorsun ama. İyi hadi bakalım. Deden epey özleriz.
Hepsi de bakıyorlar, oğlanlar, kızlar bakmaya çalıştılar.
Evet.
Bir tane istisnası var tabii, o ayrı konu.
O tabii o hep böyle bir muskası vardır o işin.
İstisnası var.
Evet. İnşallah o da hidayete erer.
İnşallah.
Dua edelim buradan.
İnşallah.
Evrene mesaj gönderelim. Pozitif anlamda.
Tabii <laughs> öyle olsun.
Tamam bakalım. İyi bakalım. İyi. Hadi gelmiş geçmiş olsun bakalım.
Sağ ol. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet. Gelmiş geçmiş olsun. Sağlık, afiyet birlikte olsun.
Cümlesiyle.